Sana da merhaba. Ne haber?
Size oy verdim ben.
Oo, bak ne güzelmiş bak. Benim.
Nasılsınız?
Hayırlı işler olsun. Hayırlı kandiller.
Sağ olun. Böyle bir hizmet gerekiyordu Uşak'a.
Allah razı olsun.
Yıllardır böyle bir hizmet görmüyorduk. Çok sağ olun.
Çok teşekkür. Çok. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba ablacığım. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Teyzeciğim sen nasılsın? Kandilin mübarek olsun. Allah bol pazar versin.
Amin inşallah.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
İyisin, hijyen. Güzel.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Daha güzel olacak.
Daha da güzel olsun inşallah.
Sağ olun. Kolay gelsin. Bol pazarlar olsun. Ne haber?
Çok çok yap.
Aferin. Bir de sen çak. Hayırlı işler olsun. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
E, vatandaşımızın daha iyi, daha kaliteli ve de daha ekonomik alışveriş etmesi adına, bir de aradığını bulması adına bu pazar yeri oluşturuldu. Ben tekrar tüm vatandaşlarımıza, esnafımıza hayırlı olsun diyorum. Amacımız şu, onu bir kez daha altını çiziyorum. Uşak'taki vatandaşımız başta olmak üzere Uşak'taki esnafımız bizim başımızın tacıdır. Biz esnaf var olacak ki biz var olacağız. Onun için Uşak'la esnafın her zaman yanındayız diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hayırlı işler olsun diyorum.
Yaparsa yalım yapar.